Onu aldık. Şu an altı yüz yetmiş bir. Beni yakalamaları imkansızın ötesinde bir şey arkadaşlar. Aha. Yakalayamaz ki. <laughs> Gelin bakalım. Selam arkadaşlar, ben Berkant. Bugün sizlerle birlikte e, ha, full hareket hızı jhin oynayacağız. Yanımda Sait kardeşim var, hoş geldin supportum. Karşımızda Garen support'lan kim var? M F var. Şöyle sakince oynayalım. M F geldi mi? Tamam.
Aynen.
Arkadaşlar ürünleri gösteriyorum hemen. Şu sol alttan bakın, söyleyemem bir daha, isimlerini tam olarak bilmiyorum. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hmm.
Burada uğraşıyoruz, sizin için video çekiyoruz demek. Bir like'ı çok görmezsiniz umarım.
İyi vuruyormuş şu an ya.
Evet. İki, adamlar bizden önce iki oldu. Lane'e ilk biz geldik ama.
Hmm.
İkinci W açmalısın. Açtın mı W'nu? E mi açtın?
Ee, geç söyledim biraz. E aç.
E hız veriyor, onu biliyor musun?
Yeni öğreniyorum.
Hmm, şöyle bir tane vuralım buna.
Sis açılmış bunun.
Arkadaşlar az önce çektiğim videoyu ama sur verdiler. Şimdi daha iyi olacak bu video uzarsa. Çünkü az önce Sait Blitz almıştı. Şimdi karma aldırttım ona.
Hmm.
Hız bakımından ciddi diyorum çok iyi olabilirim. Arkadaşlar Arkadaşlar biraz bronz gibi.
Şifa. <laughs>
Normal oyun oynuyoruz. Çaktırmayın kardeşlerim. Hop, şuna vurdum bir tane. Oy, sektirmeyi de biliyor. Tamam, şu an E basmana gerek yok bana hiç.
Allah'ım
Hmm.
Ne işe yarıyor ulti?
Şuradan şöyle hop bir tane vurdum ona. Tamam.
Ha, anladım.
Şöyle bir tane vurayım farmlara. Farmları biraz bize doğru tutalım. Lane'i donduralım. Aa, kaçtı o farm. W. Vurdum ona.
Öyle.
Hop. Bir tane de W. Aa! Cana bak. Aa, onun canı dolar ki base'e gitmesine gerek yok. Şifa yok mu?
Evet. Abi
Şifa şifa. Arka...
öldün.
<laughs> İlk başta niye basmıyorsun?
Lane'i itelim ya. M F yoksa. İtiyorum. Benim supportum
Abi ben Garen'in
güzel. Hop. İyi. Hop, bir tane de vurdum. Çok güzel. İyi ki hız verdin. Ah. O nasıl gitti be?
boş canı falan gitti mi?
Şuradan atıyorum. Adamın support Garen'i yok yanında.
Ya support Garen de almazsın bu arada ya.
Yeni meta. Of, bir tane vurdum. Arkadaşlar hasara, hasara yönelik oynamadığım için hasar olmayacak.
Öldüm.
Sadece şu an beni kovalayacaklar. Kovalayan beni yakalamayacak yani. O farm'a kaçtı neyse. Hmm.
Vurdum.
Ölmedi. Ölmedi lol. İkisinin de canını azaltıyoruz arkadaşlar. Adamlar. Hop, bir tane vurdum. Q attı. Geldim. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha, tamam. Hop, çok güzel. Şunu da aldım. Plate'leri alma, alalım. Aldık. dört.
Saldırı hızı veriyor.
Saldırı hızı değil de hareket hızı veriyor. Zaten videonun amacı o. Plate'lerimizi almaya devam edelim diyeceğim. Şuradan bir tane Q atayım. Hop. Bir tane de şu olmuyor. Bu W'leri tutturamıyorum şimdi arkadaşlar ya. O Q'yu adama atsam biraz daha mantıklı olabilir. Aha, biri geldi.
Sen öldün.
Öldük herhalde.
Aynen öldün.
Hayaleti de bastık ama ne yarar? Totem atmadık. Hop, vurdum ona. Arkadaşlar hasar kassam emin olun ki o M F'i ezerim. Hop. Garen kanka ne yaptın? Çok iyi.
Devam ediyoruz.
Buna bu Q. Ultim hasarım yetmez buna. Bir Q atsam belki yeter. Ultim geldi mi?
Yaklaş beni.
Tamam. Ona tutturursan ultim var. Tutturursan kestik onu. Hatta W de atabilirsin ona. Nereye kaçıyor la bu?
Kesemedik. Heh.
Kanka
Kesemedik. Aha, Zhonya çıkmış. Lol. M F.
alırım. Mid solo falan. Lan zor olur biraz ya.
Hmm. Ya karım. Kardeşim gidebilirsin.
Geldim.
Abi bu adam çok tilt etti beni ya. M F de Jhin'e karşı güçlü şampiyon ya. İtsinler lane, itsinler.
Adam burada yine bize gelecek herhalde.
Adam bayağı iyi ya. Tutma tutma. <laughs> Ultim var. Attım bir, attım iki, attım üç ve dört. Aha tutmadı. Onu tutturabildin, helal olsun sana. Yani de... Z. Hmm. Yasuo'yu da aldık. M F ama çok sıkıntı arkadaşlar ya. Pek beklenmeyecek bir şey değil arkadaşlar. Olmadı. Ayarlama biraz tutmadı arkadaşlar. Garen'imiz on farm yapmış. Mükemmel. Buradan, buradan M F falan gelir. Şu an M F yok, çok güzel. Şu arkaya totem atar mısın supportçuğum? Şurada adam var. Gel gel. At W'nü. Tamam, W'mu da attım. Ultimi attım. Onu da attım. Onu da attım. Haha. Garen for win. Şunu da aldım. Hop, çok iyi. Allah'tan lane'i M F bıraktı. Allah razı olsun ya. Lan o farmı kaçırdım.
<laughs> Ben satacağım da ondan yardım.
Bari golemleri alalım. Şöyle hop bunları alalım. Bunu da. Coşkuyu çıkmak istiyorum şu an arkadaşlar. Coşkuyu çıkacak paramız oldu zaten, aynen. Ya uğraşamam onlarla.
Sen
Evet. Şimdi coşkumuzu da çıktık. Bot heh, şey. Şu her yanın rüyasını alacaksın.
Arkadan gelecek. Arkaya bak. Karım. Şuraya E dizeceğim. Bir tane. Şunu da aldım. Hop. Şu an beş yüz otuz iki. beş yüz yetmiş iki arkadaşlar. Aa, tut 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 onu, tut tut tut. Tuttuk onu, tut onu. Hop. Mükemmel. Tutabilecek mi onu?
Hızlı yok.
Hop. altı yüz arkadaşlar. Daha yavaş, sakince. Attım W'yu da, tamam. Ben solaya çıkıyorum. İstersen gelirsin.
Ben bir de tutuyorum. Ay.
Ben soladan biraz arkadaşlar farmlayacağım. bin iki yüz gold'umuz olsun. O kaçmasın. Bak benden farm bana gelmemek için gidiyor. Kaçıyor benden ya. Onu da aldım. Birine, ikisini de alamadım. <laughs> Son yüz gold.
Biri beni arıyor.
Garen falan yok. Hop. Şu Heria'nın rüyasına çıkıyor musun supportçuğum? Şunları çıkıp gideceğim hemen. Lane'i itiyorum hemen. Tamam. Lane'i ittik ve base atıyoruz. Hemen. Karma Hanım. Şimdi bombardıman çıkacağım arkadaşlar. Arkadaş. O oraya bir, bir Yasuo da geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Hop, onu aldı. Kaçtı o ya. Neyse. Şuradan devam ediyorum farmlarımı almaya. Arkadaşlar beş yüz kırk yedi. beş yüz kırk yedi. Daha yavaş yavaş arkadaşlar. Bir anda olacak diye bir şey değil bu. Hop. Karmam supportumun. Karmacığım şu Helia'nın rüyası canım.
Nasıl hızlı ya? Ha, onu zaten çıkacağım. Da neyse şimdi mi çıkayım?
Arkadaşlara bitmeden gösterelim. Hayalet dansçımızın pasifi de gitti neyse ama. Hop, dokuz yüz on altı vuruyor. Çok az. Hmm.
Beni yakalayabilecekler mi sence Sait Bey?
Deneyelim mi bu burada?
E ver. Keşke E verseydi ama o da iyi. O ne lan? Attım sıçramı, hop kaçıyorum. La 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 la. E Q'sunu da attı. Abi. Hmm. Oy. Normalde A D carry'e dalması lazım ama şu an beş yüz elli altı arkadaşlar. Şöyle farmları almama ben devam ediyorum. Aldım. Şunu şuradan. Hop, bunu aldım. Bunu da aldım. Tak, bunu da aldım. Şu an beş yüz elli altı. Bombardımanımızı falan çıktıktan sonra daha iyi olacak. Runa'dan sonra artı karma mükemmel olacak arkadaşlar. Farmımı çalmazsan sevinirim support hanım.
<laughs> Canlı ya.
Kuleyi alırsak efsane olur.
Aha.
bin beş yüz gold.
Oyun tabii.
Şunu çıkıyoruz. Hop. Hop. Darius geldi, kaç. Bakalım. Bak şimdi ben Darius'a vurduğumda sen bana E'ye bas. Bakalım kaç olacak. yedi yüz on iki. Hop. yedi yüz on iki oldu şu an. Çok iyi, tamam. Devam edeceğiz, sakin. Ama bin beş yüz gold çalma bunları. Gold önemli.
Çalmıyorum. Yardım ediyorum.
<laughs>
<laughs> Yanlış çıkmıyor canım. Bilerek olmasın. Ben şuraya bir totemleyip geliyorum. Doğru gelen bir Hecarim. Totem.
Kaç kaç kaç. Sen bana hız ver, hız. Aa.
Ben kaçsana ya.
E beni yakalayamaz ki bu.
Kötü oldum ya. Kim varsa salla oraya.
Sen beni nereye yakalıyorsun ya?
Ben biraz yetenek gücü çıkayım ya.
Ne? Ne? Nasıl tuttu beni oradan? Lol. Almayın almayın, çıkın. Çıkın çıkın.
Geldim abi arkadan bir yüz altmış tane cevap var.
Kolaydı. bin dört yüz. Evet, şu an Runa'nın çıkabiliyorum coşkusunu.
Tabii canım, kaçarsam niye gelmiyor?
Geliyorum. Senin ne işin var orada benim supportum ya?
Ben öldüm ya. Ya ejder alıyorduk ya, biliyor musun?
Ejderi ne yapacaksın canım?
Takım arkadaşım ejder almak istedi. Ben de yardım edeyim dedim.
Vefalı kardeşim benim. Onu aldık. Şu an altı yüz yetmiş bir. Beni yakalamaları imkansızın ötesinde bir şey arkadaşlar. Aha. Yakalayamaz ki. <laughs> Gelin bakalım. Şuradan bir ulti atayım, slow atayım onlara. Slow attım. Şuradan ne oldu ben hiçbir şey anlamadım.
sekiz yüz doksan vardı az önce yani.
Onu da aldık. Hop çalış. Şimdi kardeşim benim gel bakalım. Az sonra yapacağız o işi.
Hmm.
Bakalım bin a kadar çıkabilecek miyiz? Ama basma şimdi, dur.
Benim hiç acıması yok. Hatta oyunu bitiriyor.
Gel. Adamlar toplansın. Ben cıvalı kuş hazırsın değil mi? Vurma vurma. Şimdi ben vurduğumda sen bana basacaksın.
Ya. Her şeyini.
Bas. Şu an kaç oldu görmedim. <laughs> Ama sekiz yüze kadar falan ulaştı gibi gördüm. Hop.
Ben öldüm ya.
yedi yüz. Sen ver bana.
Veriyorum zaten de.
Ver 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 ver. Selamun aleyküm. Hop. Hop. Ultim de açıldı. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Bana vermemek için her şeyi yapıyor ki. Şuradan arkadaşlar sekiz yüze kadar çıktık ama bakalım şöyle bir tane daha yakalayamaz. Oy! sekiz yüzü gördüm orada arkadaşlar.
Hayır.
Yakalayabilecek misin beni kardeş? Hadi.
Kilim oldu.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar ben bine kadar çıkamadım ama siz çıkabilirsiniz. Saldırı hızı çektik bugün. Ah bu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Four days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they're reaching out for what's mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes.